Herkese merhaba ShiftDelete nokta net izleyenleri. Şu anda Tayvan'dayız. Computex'teki teknoloji turumuz devam ediyor. Karşımda Inno üç D'nin en yeni çıkan ekran kartlarından R T X dört bin altmış Ti Twin X iki Overclock White modeli bulunuyor. R T X dört bin altmış önemli. Çok yakın zamanda çıktı ve hemen Türkiye'de de satışa sunuldu. Aşağıda linkini bırakacağım. Game Garage'dan bir hazır sistem içerisinde ya da Garaj Online'dan direkt Inno üç D'nin bu ekran kartlarını satın alabiliyorsunuz. R T X dört bin altmış Ti Twin X iki Overclock White'ın biraz özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Ekran kartı overclocklu olduğu için boost hızı iki bin beş yüz altmış beş megahertz, yaklaşık on sekiz gigabitlik bir memory hızı var. sekiz gigabayt D D R altı bellekle beraber geliyor. Arka tarafında üç tane display port, bir tane de H D M I çıkış var. Güç ihtiyacını ise bir tane sekiz pinlik P C I Express güç girişiyle sağlıyor. Yaklaşık bir altı yüz wattlık power supply'ınız olduğunda bu ekran kartını kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, Inno üç D R T X dört bin altmış Ti Twin X iki Overclock White, bu dört bin altmışın en performanslısı diyebilirim bu markada. Bir de burada, e, dört bin altmış Ti iChill X üç White var. Şimdi biraz da onun özelliklerine bakalım. R T X dört bin altmış Ti iChill X üç White'ın anlayacağınız gibi adından üç fanlı bir soğutucusu var. D L S S üç ile beraber özellikle Full H D ve iki K oyunlarda iyi performans gösterecektir. Bu ekran kartının soğutucusu biraz daha büyük. Ee, yine yaklaşık bu sefer iki buçuk slotluk bir yer kaplıyor. Mesela bu kart iki slotluk yer kaplıyordu. Bu yaklaşık üç slot hatta, e, yer kaplıyor. Daha, e, güçlü bir soğutucuyla beraber geliyor. Hemen bunun da özelliklerinden bahsedeyim. iki bin beş yüz doksan beş megahertz G P U hızı var, boost hızı. E, on sekiz gigabitlik bir memory hızı var. Bellek tarafında da sekiz gigabayt G D D R altı RAM, e, kullanılmış. Bu ekran kartı güç girişini bir adet sekiz pinlik, e, P C I Express güç girişiyle sağlıyor. Tabi çok daha performanslısı R T X dört bin doksan X üç Overclock White modeli var. O da hemen arkamda görmüş olduğunuz sistemde takılı. Burada çok hızlı bir şekilde Cyberpunk oynanıyor. Burada da ekran kartının çalışan versiyonunu görüyorsunuz. Evet, tüm bu ekran kartları Türkiye'de satışta. R T X dört bin altmış yeni gelmesine rağmen hızlı bir şekilde piyasaya girdi. Merak ediyorsanız aşağıdaki linkten Türkiye'de de temin edebilirsiniz. Yakında incelemesi de Shift Delete nokta net'te olacak. R T X dört bin altmış hem notebook'ta hem masa üstünde artık Türkiye'de diyebiliriz. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.